Merhaba, yine bir çarşamba günü karşınızdayım. Bugünkü programda biraz geçmişe döndüreceğim sizi ama geçmişin bugüne yansımalarıyla pansiyonları anlatacağım. beş keyifli ve oldukça ekonomik pansiyon getirdim. Buyurun. Şöyle düşünebilirsiniz. Ee, yaklaşık bir yıldır bir turizm işletmecisi, bir otelci, profesyonel bir otel yöneticisi olarak program yapmaya gayret ediyorum. Gezi, tatil, otel anlatıyorum. Anlatmaya çabalıyorum en azından. Ee, ya anlattığınız oteller çok pahalı. Her şey dahil vesaire. Tamam. Başka bir taraftan bakalım o zaman. Gelin pansiyon bakalım. Biz, benim gençliğimde, çocukluğumda pansiyon tatili çok önemli bir şeydi. Çünkü bu kadar çok böyle her şey dahil falan otel yoktu. Ve e, insanlar tatillerini bu tip pansiyonlarda geçirirlerdi. Şimdi bu pansiyonların hala pansiyon ismini kullananları var. Bir kısmı otel adını kullanıyorlar. E, ama hala bence o pansiyon sevimliliğinde bu işi yapıyorlar. Bir kısmı da butik otel adını kullanıyorlar. İşte şimdi size bugün, bu çarşamba günü ekonomik olarak e, böyle daha düşük bütçeyle tatil yapabileceğiniz, yaz tatili yapabileceğiniz beş tane pansiyon getirdim. E, pansiyonların e, kimine göre kötü tarafı şudur ki her şey dahil diye bir sistem yok elbette. Orada oda veya oda kahvaltı çalışır pansiyonlar. Ben oda kahvaltı seçmeye gayret ediyorum. En azından kahvaltı öğününü işin içine katalım diye. Bir de bu pansiyon hayatı şöyle işler. Genelde hani sadece uyumak için kullanırsınız çoklukla ve hayatınız gittiğiniz tatil yöresinde, bölgesinde ya da o yörenin, bölgenin etrafında geçer. Bu tip bir tatil yapmayı düşünürseniz bütçe nedeniyle veya tercih nedeniyle işte bu program tam size göre. Hızlıca başlayalım. Selimiye'ye gideceğiz. Marmaris'in Selimiye köyüne. Marmaris'in Selimiye köyü son on senede çok ünlendi. Çok ciddi böyle pahalı pahalı lüks lüks butik oteller de yapılıyor gerçekten. Ama benim sizi götürdüğüm otel yine bir butik otel adıyla geçiyor. İsmi Portakal. Portakal Butik Otel şöyle bir fiyat var efendim. yedi on iki Haziran tarihinde oda kahvaltı iki kişi üç bin lira. Şimdi beş gece bu tarihi biliyorsunuz. Benim programlarımı izleyenler biliyor. Ben e, özellikle iki bin yirmi iki senesi e, erken rezervasyon indirimleri ve o erken rezervasyon programları başladığından beri ki on bir bölüm erken rezervasyon çektim. E, hep aynı tarihi söyledim. yedi on iki Haziran. Sebebi şu, aynı tarihi söylemeliyim ki videolar arasındaki e, geçişlerde ve otel fiyatlarında birbirine kıyaslama yapabilin. Şimdi oralara bakarsanız veya seyredenler oraları hatırlarsanız böyle bir fiyat yok. Yani yedi on iki Haziran'da her şey dahil sistemde böyle bir fiyat üç bin lira çıkmamız mümkün değil. Ama şu anda önümdeki fiyat bu. İnşallah değişmemiştir. Borsa gibi ben baktıktan sonra değişebiliyor tabii ama bir fikir vermesi açısından Portakal Butik Otel Selimiye yedi on iki Haziran iki kişi oda kahvaltı üç bin lira.
Bu bütçeyle bence çok doğru bir seçenek olabilir. Üstelik de Selimiye köyü o kadar büyük bir yer değil. Yani böyle e, bu pansiyonun veya otelin veya butik otelin bulunduğu yerden e, hızlıca denize ulaşmak mümkün olabilir. Bakarsınız az sonra göstereceğim. E, başka plajlara seyahat etmek mümkün olabilir. Bir de yani üç bin liraya bu işi çözebiliyorsak beş gece bakmaya değer bence. Buyurun, Portakal Butik Otel Selimiye efendim. Şimdi Cunda'ya gideceğiz. Cunda benim çok sevdiğim bir yer gerçekten. Ayvalık'ın hemen karşısında yeni adıyla Ali Bey Adası, eski adıyla Cunda Adası. Hoş artık ada da değil çünkü Ayvalık'la bir köprü vasıtasıyla birbirine bağlı. Çok yakın çünkü. Cunda çok güzel, çok tarihi bir mekan, nefis plajları var. Olağanüstü bir tatil bölgesi. Sizi Fikret Bey Konağı adında bir otele, bir pansiyona hangisini seçerseniz götüreceğim. Fikret Bey Konağı dört bin beş yüz lira. beş gece, yedi on iki Haziran, iki kişi. Oda kahvaltı dört bin beş yüz lira. Hiç fena değil. Üstelik de Cunda'da şehrin içinde o eski Cunda tarihinin Rum evlerinin içerisinde çok keyifli bir tatil geçirmeniz mümkün. Buyurun Cunda'ya gidelim. Fikret Bey Konağı efendim.
Şimdi Çeşme'ye gideceğiz. Ilıca bölgesine, Çeşme'nin en önemli bölgelerinden bir tanesidir. Deniziyle, kumuyla ve termal tesisleriyle çok ünlüdür Ilıca Çeşme aslında. Ama ben sizi bir pansiyona götüreceğim. Mavi Ev ismi. Mavi Ev Ilıca Çeşme. Fiyatı dört bin altı yüz lira. beş gece yedi on iki Haziran iki kişi oda kahvaltı ve Çeşme'de. Şimdi Çeşme'de tatil yapmak genel olarak çok pahalı bilinir. Çünkü gerçekten son yirmi yılda çok ünlü oldu. İnanılmaz fiyatlara çıktı otel ve işte restoran anlamında. Ama bakın işte arada aradığınızda, doğru yere baktığınızda böyle şeyler bulabiliyorsunuz. Bu mesele hep söylüyorum ya, beklentiyle ilgili. Tabii ki bu pansiyonlarda böyle altın varaklı mermer sütunlar falan yok doğal olarak. Ama burada önemli olan şu: bir tatil yapmak istiyoruz, yaz tatili olsun istiyoruz. Bir plaja, denize vesaireye bir yakın olsun istiyoruz. Hani üzerinde olmasa da, çünkü bu oteller denize sıfır değil bu pansiyonlar. Üzerinde olmasa da çok yakın hani ulaşabileyim istiyoruz ve belli bir ekonomi içerisinde bunu yapmaya gayret ediyoruz. İşte bu seçimler, bu pansiyon seçimleri, bu küçük otel seçimleri tam da buna göre. Mavi Ev Ilıca Çeşme dört bin altı yüz lira, yedi on iki Haziran, iki kişi oda kahvaltı. Çeşme'deyiz efendim.
Şimdi Göcek'e gideceğiz. Göcek'le ilgili daha önce bu kanalda bir program yaptım. Hatta bu otel orada da var. Görebilirsiniz. Ama hani bunu böyle küçük otel pansiyon grubuna veya o tip gruba da sokmak istiyorum. Çünkü öyle bir otel, bir çiftlik gibi, çok keyifli bir otel bu. İsmi Dahlia Life. Dahlia Life e, Göcek oda kahvaltı olarak dört bin sekiz yüz lira fiyat veriyor. yedi on iki Haziran iki kişi. Şimdi Göcek'in şöyle bir özelliği var. İnanılmaz bir denizi var ve böyle denizin üzerindeki oteller çok pahalı. Çok pahalı. İşte böyle bir yerde kalıp o denize ulaşıp o denizden faydalanmak mümkün olabilir. O yüzden Dahlia Life'ı getirdim size. Ee, Göcek de bu manada çok özel bir yer, çok keyifli bir yer. Genelde Türkiye'nin lüks yat turizmine ayrılmıştır fikir olarak. Ama hayır, böyle bir pansiyonda, böyle bir çiftlik otelinde veya böyle bir küçük otelde tabii ki siz de Göcek'te tatil yapabilirsiniz. Dahlia Life Göcek dört bin sekiz yüz lira, yedi on iki Haziran iki kişi. Oda kahvaltı. Buyurun Göcek'teyiz.
Ve şimdi bu pansiyon küçük otel veya işte ne derseniz deyin ismine. Ben pansiyon demeyi çok seviyorum çünkü. Bence çok daha samimi, çok daha düzgün bir duygu veriyor pansiyon ifadesi. Bu bölümün son oteli, en pahalı oteli Faralya'dan gelecek. Faralya, bu tarihte ben çok fazla yaptım Faralya'dan otel gösterdim geçmişteki videolarda. İnanılmaz fiyatlara çıkabiliyor gerçekten. Ama bu tesis ki ismi Faralya Misafir Evi. Faralya Misafir Evi çok keyifli bir fiyat grubunda hizmet verebilir bu beş gece için yedi on iki Haziran'da iki kişi. İki tane fiyat vereceğim size. Bir tanesi oda kahvaltı fiyatı beş bin iki yüz lira. Bir tanesi yarım pansiyon fiyatı. Ne demek yarım pansiyon? Oda, kahvaltı bir de akşam yemeği dahil olan bir yapı. Ee, öyle düşünürseniz hani gezdik gezdik akşam otele döndük orada yemek yiyelim derseniz o zaman da altı bin üç yüz. Yani oda, oda kahvaltı beş bin iki yüz, yarım pansiyon altı bin üç yüz. Faralya Misafir Evi Fethiye hem Faralya koyuna çok yakın olması, Fethiye'nin o keyifli denizine çok yakın olması hem de fiyat fayda anlamında üstelik de hem oda kahvaltı hem yarım pansiyon iki tane fiyat veriyor. Hangisini seçerseniz çok uygun bir ekonomik bir, tabii ki nispeten ekonomik bir tatil sunabilir. Efendim Faralya'ya gidiyoruz. Fethiye'ye Faralya Misafir Evi.
Şimdi bu ilk pansiyon programımızdı. Size cumartesi bir tane daha pansiyon programı yapacağım ama o denize sıfır pansiyonlar. Yani hem pansiyon tadında, küçük otel tadında tesisler, fiyat fayda anlamında çok uygun tesisler olacak. Hem de denize sıfır, denizin üzerinde olacak. O programı kaçırmayın. Çünkü eğer bütçeniz böyle kocaman kocaman her şey dahil otellerde çok büyük kalabalıkların içerisinde tatil yetmeye, tatil yapmaya yetmiyorsa, ki bu hiç ayıp bir şey değil çünkü çok pahalı gerçekten. O zaman bu tam size göre olabilir. Gerçekten böyle üç bin ila yedi bin lira arasında yine yedi on iki Haziran'da beş gecelik denize sıfır pansiyonlar getireceğim size beş tane. Bir sonraki programda cumartesi günü. O programa kadar lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen bildirim zilini açmayı unutmayın ve yorum yapın. Çünkü yorum yaparsanız yirmi dört kırk sekiz saat içerisinde, hafta sonu belki biraz daha uzayabilir, cevap vermeye çalışıyorum. Birebir cevap vermeye çalışıyorum. Yok bana o da yetmez. Ben tatilimi birebir planlamak istiyorum. Sizinle birebir görüşmek istiyorum. Yurt içinde bir yere gideceğim, bir tatil planlıyorum ya da yurt dışında bir yere gideceğim, bir tatil planlıyorum diyorsanız o zaman lütfen web sitemi ziyaret edin. cenk çığır nokta com. Orada hem yurt içi için hem yurt dışı için bir takım danışmanlık paketleri var. Göreceksiniz siz de hangisini arzu ediyorsunuz. Oradan da o kanal üzerinden de yardımcı olabilirim sizlere. Ama buradan cevap alırsanız hiç problem yok. Buradaki cevaplarınızda da alternatif yaratabilirsiniz. Lütfen bir sonraki programa kadar, cumartesiye kadar kendinize çok iyi bakın. Denize Sıfır Pansiyonlar bölümünde görüşmek üzere.